Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gnar'ın karşısında normalde Volibear çektim. Geçen sezondan beri bir arkadaşımız istiyordu bu matchup'ı. Denk gelmiyordu. Tam denk geldi dedim. Hiç böyle olmadık bir zamanda da videoyu başlattım. Gnar ormanda oynuyor şu anda. Gene hüsrana uğradık. Karşımızda Fiora var. Fiora'ya karşı Volibear'la nasıl oynarız? Biz de bunu gösteririz o zaman. Aynı zamanda takım savaşlarında da Gnar'a karşı nasıl etkili oluruz? Bunlardan bahsedelim bu maçta. Video hoşunuza giderse like atıp abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi Fiora erken oyunda çok güçlü bir karakter arkadaşlar. Ama Volibear da güçlü bir karakter. Yani Fiora bizim üstümüze Q ile geldiğinde W ile stack patlatabiliriz. Minyonlardan hızlı stack alabilmek için de hızlıdan ittiriyorum. Bir counter jungle denemesi var orada. Şuraya geliyorum, atayım görsünler yani adamı. Erken 2 level üstünlüğünü aldıktan sonra E skill'ini açabilirim. O üstüme atladıktan sonra kaçtığı yere doğru E skill'i başlatabilirim. Ama bizim olayımız 2 levelde değil 3 levelde başlayacak. Şöyle vurdum mesela. Kaçtığı yöne doğru da attım şeyi. Gayet güzel. Şimdi bir tane daha W vurdum mu karlı çıkarız takastan her türlü. Çakram önde. Ona dikkat ediyorum. Çakramı geri almam lazım. Gayet güzel. Şimdi 3 level üstünlüğünü o alacak. Düellocu bir şampiyon çünkü. Biz de şöyle erken oyunda minyona vurarak devam edeceğiz. Şimdi şöyle vursam mesela o hop W'sunu bekletiyor. W'suna ben de Q'mu bekletiyorum. Bu şekilde takasları gerçekleştiriyoruz. Bu arada öldün sen. Ve Fiora'ya karşı ilk kanı da bu şekilde dökmüş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi hızlıdan lane'imi döneceğim. Girdiğim ürünleri de göreceksiniz zaten. Böyle saldırı odaklı şampiyonlara karşı oynarken rünleri daha şey girmek lazım. Atak isabet rünüyle girmek lazım. O şekilde de yaptım. Çelik kaplamalı çizmemi aldıktan sonra şöyle çelik yürekten önce bir üçlü kuvvet build'i yapabilirim buraya. Üçlü kuvvet yapacağım. Belki çelik yüreği önce alıp üçlü kuvveti sonra da alabilirim. Çünkü hortlağın dişi, hortlağın pençesi var üstümüzde.
Şuraya totemi atalım. Attıktan sonra üstüne oynayalım. Buradan kalkanımı da aldıktan sonra şöyle full damage her türlü patlatırız. Eğer oynarsa kule altında dive'larım bu arada. O benim üstüme oynayacak potansiyelde değil. Daha ultimi kullanmadım. Kule altına saklıyorum ultimi. Şöyle atladım mesela ama tabi arkası geldi. Gnar kurtarıcısı oldu burada. Yapacak bir şey yok. Gnar kurtarmasaydı Fiora'yı ikinci defa kesmiştim orada. Enti dedik. Aslında bizim ormancımız buradaydı. Bizim ormancı buradayken Gnar'ın da burada olması bir tık sıkıntı oldu bizim için. Çok güzel. Gnar düştü. Burada da minyonlar güzel kalmış. Son vuruş atacağım. Bizim minyonları iyice düşürsünler. Ondan sonra bakacağız.
Mamiş klavye versene bana.
Al baba.
Ne?
Yani şu an hiç müsait değilim. Bunun için kusura bakmayın. Ama sırf o Gnar Volibear matchup'ını isteyen <laughs> kardeşim için bu videoyu başlatmış oldum. Denk geldi. Yani sürekli denk gelen bir matchup değil. Burada kötü bir şey yaptık ama counter olduğumuz için her türlü üstesinden geliriz. Yani oynarsa üstüme W ile her türlü oynarım ben buna. Tutuşturu attım. Kim kimi koparır kendi payına dedik. W mu onun Q'su mu? Tabii ki de W kardeşim. W'yu spamlıyoruz o durumda. Her türlü üstünlüğü alıyoruz. Minyonları da içeri sokuyoruz. Bu da maçın bitiş anıydı. Gnar'ın görüşü yok, o yüzden açılmıyorum. Yoksa kuleden plate oynardım her türlü. Geri çıkacağım. Bir çelik yüreği tamamlayalım. Çelik yürekten sonra şey yapalım diye düşünüyorum ama ondan öncesinde de dikenli yelek almam lazım. Yani vurdukça can çekiyor. O yüzden dikenli yelek alacağım. Arkasından da çelik yüreği şöyle tamamlarız.
Aşağıda ne oluyor? Alın orayı. Çok güzel. Gnar da düşsün. Düşer bu arada. Düştü. Şimdi minyonlar burada frizde. Şöyle fazla olanları azaltıyorum. Onun son vuruş yapmasını engelliyorum. Dikenli yelek çektiğim için de bana vurdukça o şu anda can kaybedecek. Yani bu şekilde W'sunu boşa attığımız zaman her türlü üstüne oynuyoruz. Pozisyonunu yok ediyoruz. Hiçbir şekilde bizim karşımızda duracak güçte değil şu anda. Fiora'yı karşınızda gördüğünüz zaman Voli'yi çekebilirsiniz direkt. Oynarken de bu şekilde dikkat ederseniz her türlü üstünlük sağlarsınız. Şöyle atladım mesela üstüne doğru ama 3 kişi geldiler bu sefer de. Yani ne SS var ne bir şey var. Ben mi körüm siz mi atmıyorsunuz SS'leri ben anlamadım şu an ama NT dedik, yapacak bir şey yok abi. Adamlar 3 kişi oynuyor, 3 üstümüzü oynuyor. Ne geri çekil atan var, ne rakip kayıp atan var. Yani ne biçim bir elo'da oynuyoruz. Şu oyunun kalitesi, kitlesi bir düzelmedi Türkiye'de ya. Vallahi solo queue girmek pişmanlıktır arkadaşlar. Yani bu maçta set deneyecektim. Setle AD build deneyecektim. Onu gösterecektim size de. Böyle denk geldi. Onu da başka bir zaman çeker atarız. Şimdi burada minyonları içeri soktuktan sonra yapmam gereken şey şuraları totemlemek. Yani buralarda totemim olsun ki görüşü hazır olalım. 5 saniyem var. 3 saniye. Atladım Sivir'e 1. Tamam, bunun üstüne oynayamam. Morgana sürekli tutacak beni ama demek çekebilirim. Şimdi bizim düellocu orada kuleyi açmış da. Yani yapacak bir şey yok. Çelik yürek üçlü kuvvet yaptıktan sonra biz tam damage'imizi çıkartacağız bu arada. Geliyorum Fiora'ya doğru. Şöyle tuttum. Tutuşturu da koydum. Vur bir tane daha, ölsün o tutuştura. Ölmeyecek mi?
Ölmedi. Yani farkındaysanız engage oynadığımız için, engage bir şampiyon oynadığımız için hani koridordan çok takım savaşlarına yönelik oynamam gerekiyor. Yani takıma bir nevi öncülük yapmam gerekiyor. Ama şu anda Fiora'yı burada tutmam daha doğru olacak. Çünkü split push bir karakteri yalnız bıraktığımız anda ittirmeye odaklanıyor. O yüzden şöyle mesela ben kuleye doğru atladım bilerek. Bu kuleyi de her türlü açarım gibime geliyor. Kuleyi açtıktan sonra bunu oynarım. Ama oynayamam, o kadar da değil. Neyse, kuleyi açtık. Bilerek yaptım. Bunu alalım. Arkasından bir tane üçlü kuvvet yapıştıralım. Canım sıkılıyor böyle safe safe oynayınca artık. Biraz atraksiyon istiyorum. Top lane'in de sıkıcı yanı bu işte. Çok kolay atraksiyon olmuyor. Ya bir hata yapman lazım ya da full focus atak oynaman lazım. Şimdi bizimki burada şeyi kesebileceğini sanıyor. Hızlanmak için bastım. Yetişirim bu arada ben ona. Yetişeceğim. Yetişeceğim dedim mi? Yetişeceğim. Heh. Keşke siteyi de patlatabilseydik. Burada kimse yok. Şuradan minyonları ittireceğim. Şimdi bu kuleyi oynayacağım. 3 kişi aşağıda. Diğerlerinin görüşüne gerek yok. Hani diğerinin görüşüne gerek yok. Şöyle bu kuleyi açacağım büyük ihtimalle. Morgana geldi. Rylai'nin kristal asası çekmiş. Yavaşlatıyor. Aynen. Bir de o bantleşi çekmiş. O ne? Yalnız bir salacağım mı? Bana oynayamazsın oğlum öyle. Aslında Gnar ölüyken bizim burada baron yapmamız gerekiyor ama ejder ruhu kovalayacağız galiba. Alev ejderi var çünkü.
Şimdi sağ tarafı ittikten sonra sağda oynamaya gerek yok. Takımla beraber oynayacağız. Kuleyi devirebilirim. Şöyle tutarım onu da. Çok güzel. 6 saniye sonra ultim gelecek bu arada. Şöyle attım tutuşturu kafasına. Birazcık canları azalırsa oynayacağım. Ve içerideyim. Onu da tutacağım. İki kili çok güzel çıkarttık. Orada bizimki ölüyor. Ya bakalım kim kimi koparır. Kendi payına hadi. Ah lan ne çabuk ne çok damage yedim ya. Ne diyor? Beni Fiora'dan koruman lazım. Ben mi koruyacağım lan seni? Support'un ne iş yapıyor? Neyse sinirli değil. Şuradan Vadi Yaran'ı da çekeceğim. Biraz damage'imiz olsun istiyorum ya. Atladığımız zaman can acıtalım. Thresh'in ultisi falan yok ama çok fazla şey yiyorum. Damage yiyorum. Bir tur geri çıkacağım. Bizimki girmişken de şöyle atlasam. Çok güzel. Oynarız bu arada bunu. Tutacağım onu. Tutuşturu da bıraktım. Ölmeyeceksin mi? İnatla da ölmüyor şu anda. Şu kuleyi açacağım. Bir tur base atalım, ondan sonra baron savaşı. Attıracaklar mı? Ben atarım. Şimdi Volibear hibrit şampiyon olduğu için Vadi Yaran'ı da çekeceğim. E ile ultiyi de güçlendireceğim. Güçlü kuvvetle burst hasarımızı güçlendirdik. Şöyle atladım üstlerine doğru. Şunu yakaladım. Düştü. Arkası şu. Seni de yakalayacağım.
Bu da gitti. Arkası Gnar. Ultisi yok. Bu da gitti. 4'te 4'ümü ver benim. Ve 4'te 4. Gayet güzel. Al kardeşim sana Volibear vs Gnar. Yani olduğu kadar böyle denk geldi. Böyle yaptık. İşte bu salaklar oyun bilmeyen salaklar oluyor. En son geliyor diyor ya. Ben halbuki arkadaki taşıyıcı kerileri çıkartıyorum. Aptal önde Gnar'ın ulti formuyla uğraştığı için, Lissandra'nın ultisiyle uğraştığı için arka tarafta neler oluyor görmüyor salak. Hop. Al sana 5'te 5. Oynamıyorum abi. Vadi Yaran alacağım. Vadi Yaran'dan sonra bir tane Amarant çekebilirim. Ruh gömleği çekebilirim şeyi yükseltebilmek için. Hatta ruh gömleği çekeyim. E'nin kalkanını güçlendirelim. Şöyle şuraya gidip geleceğim oraya. 3 vs 5 yapıyorsunuz orada. İnşallah kazanırsınız. Geldim oraya. Şöyle yakaladım. Galiba öldüm bu sefer. Çok içeride kaldım. Neyse 2'de 2'mizi attık orada. Güzel. Düellocunun gerçek hasarına bak. 1978 vurmuş. <laughs> Yani bu gerçek hasarı yapabilecek hiçbir şey yok arkadaşlar. O yüzden Fiora gibi şampiyonlara karşı oynarken rünleri bu şekilde giriyorsunuz. Yani saldırıya yönelik itemler çekiyorsunuz. Çünkü istediğiniz kadar tank itemi çekin. Gerçek hasarı engelleyen bir tank itemi olmadığı için her türlü geri düşersiniz. Bizimkiler orada bir şeyler deniyor ama bu Fiora içinizden geçer sizin yani. Bilginiz olsun. Bak ben gelene kadar öldüler. Neden? Çünkü bilmiyorlar yani neyin nasıl olduğunu. Hayır, o kadar da YouTuber var, o kadar da destek veriyoruz bu oyuna ama açıp izleme zahmetinde de bulunmuyorlar. Öyle olduğu zaman böyle ölüyorlar işte. Sonra da laf yapıyorlar. Neden en son geliyorsun diye. Salak.
Şimdi geleceğim oraya. Bunu tek başına keser o çünkü. Yani hatta sıçra ultiyle geleceğim oraya. Yapacak bir şey yok. O Amumu'yu tutmak lazım. Amumu düşerse sıkıntıya gireriz. Hemen şuradan şunu da alalım. Bıraksaydın ya lan. Neyse, doğanın kudretini alacakmış. İyi. 1080, bir 700 golda ihtiyacım var. 6, 12, 18, 24 desek. 240. Şuradan kaç alacağız? Ama buradaki şeyi yok. Geliyorum, sıkıştırıyorum onu. Gel bakalım. Aslan parçası. Çarp attı. Şimdi atladım üstüne. Bir tane de koydum şeyi. Siteyi gayet güzel. Atlayın lan. Bir dakika, Fiora gene hızlı atakır oynamaya çalışıyor ama ağır kanın pasifiyle her türlü hızlanıyoruz şu anda. Skill kullandığımız an ama öyle tek yakalanırsanız ölürsünüz yani. Yapacak bir şey yok oraya. Oynamam ben. Kadim varken bu hatayı yapıyorlar. Sonrasında da neden maçı kaybettik? Acaba neden kaybettiniz ya? Şunu çıkartayım ben aradan da. Tamam, oynayacağız artık bir şekilde bunlara. Yapacak bir şey yok. Şöyle W stack. Hadi oynayalım, bitirelim gel. Çelik yürekten siteğimizi aldık. Ürünlerden de hızlanmamızı aldık ve bu maç da burada biter arkadaşlar. Yani Volibear vs Gnar olmasa da Gnar karşımızdaydı kardeşim. MVP'mizi de aldık. Şöyle bir bakalım attığımız hasar, verdiğimiz damage'i. 15, 5, 7 oynamışız. Yani 22, 7, 14, 23K. Saçma. Neyse. Yok lan, 4 KDA oluyor. Attığımız hasar, verdiğimiz damage bu şekilde. Girdiğimiz ürünler de bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.